Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Acrobat Reader DC PDF görüntüleme aracını indirmeyi göstereceğim. Google Chrome açalım ve arama yerine Adobe Acrobat Reader TR yazıp aratalım. Bu gözüken sayfalardan ikincisine tıklayarak Adobe'nin resmi sitesine gidelim. Burada seçtiğim kısımda programın dilini ve sürümünü görebilirsiniz. Alt kısımdaki güvenlik ürünlerini indirmek istemiyorsanız benim gibi seçimleri kaldırıp Adobe Reader'ı indir butonuna tıklayın. Gördüğünüz gibi üst kısımda indirme aracı indirildi. Çift tıklayarak açalım ve ardından evet seçeneğini seçelim. Programımızın kurulumu başladı. Bu kısım uzun sürdüğü için ben araları kestim. Sizin sonuna kadar beklemeniz gerekiyor. Yaklaşık 2-3 dakika sürmektedir. Programımız kuruldu. Finish butonuna basarak uygulamamızı açabiliriz. PDF'lerimizi her zaman Acrobat Reader üzerinde açmak için bir uyarıcı gelecektir. Evet butonuna basarak ardından devam et butonuna basalım. Değiştir seçeneğini seçerek Acrobat Reader'ı seçtiğimizde bütün PDF'lerimiz Acrobat Reader üzerinden açılacaktır. Programın içinde gelen hoş geldiniz PDF'ini açalım. Bu indirdiğimiz Acrobat Reader programı 7 günlük deneme sürümüdür. Adobe Acrobat Reader Türkçe sürümü kuruldu. Bundan sonra PDF dosyalarımızı açabilir, düzenleme işlemlerini yapabilir ve PDF dosyalarını saklayabilirsiniz.